Biraz tarihsel süreçten belki hani geriye dönüp baktığımızda hani o dönem şartları vardır ya, onları da göz önüne almak gerekir. Biraz sonra bahsederim. Ama şunu hissediyorum. Ben İstanbul'da doğmuş büyümüş biriyim. Baba tarafım Karadenizli, anne tarafım Egeli. Pek çok Doğulu ve Kürt arkadaşım var. Ama içlerinde yine onlar da İstanbul'da doğup büyüdükleri için hani Pınar Hanım kadar o coğrafyada yetişmiş ve bu maalesef ayrımcılığı yaşamış tanıdığım pek yok açıkçası. Dolayısıyla hani bütün bu kitabi bilgilerle Kürt sorunu vardır ya da yoktur deme hakkını kendimde göremiyorum. Yani ben bunu hiçbir zaman göremiyorum açıkçası Pınar Hanım. Keşke Oral Bey de bugün burada olsaydı. O da bu konuda gerçekten çok çok yetkin, çok çok ehil isimlerden biri.
Evet, hakikaten bugün Oral abiyle konuşmak isterdim.
Pınar Hanım zaten yani yaşamış biri. Dolayısıyla yani bu yorumları benim bu şartlar altında hani bu şekilde büyümüş biri olarak gerçekten yapmamam gerektiğini düşünüyorum. Ama yani şimdi Kurtuluş Savaşı sürecinden itibaren baktığımızda zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği o birlik, beraberlik, aynı amaç uğrunda vatanı kurtarma, birlikte savaşma, birlikte mücadele etme. Sonrasında da işte Lozan dönemiyle beraber bir takım ayrışmalar giriyor devlete. Şimdi orada da biraz dönemin ruhunu okumak lazım. Dönemin şartlarına bakmak lazım. Yani haklılık anlamında tabii ki bunu söylemiyorum. Çünkü yani gerek etnik sebeplerle, etnisite olsun, gerek dini olsun, bir gruba ayrımcılık yapmak hepimizin karşısında durması gereken bir şey. Ama işte hani biz tarihi hep içindeki şartlar olarak okuyoruz ya, hani benim hiç sevmediğim bir tabir var. İmparatorluk bakiyesi bir cumhuriyetiz ya da bir devletiz gibi. Ben bunu kullanmayı hiç sevmiyorum ama şöyle diyebiliriz. Yani çok uluslu bir imparatorluğun dağılması ve bir ulus devletin kurulması. Her devletin bir travması vardır ya, hani Almanların nasıl var, Yahudilerin nasıl var ve bizim de travmamız aslında o çok uluslu devletten, o geçirdiğimiz çok ağır Kurtuluş Savaşı sürecinden sonra bir ulus devlet olma çabamız. Bu gerçekten bir çaba ve özellikle Lozan'ın imzalanmasından sonra o ulus devlet olma stresi içerisinde Cumhuriyet'in kurucularının işte o noktada o milliyetçiliğin başlangıç noktasından ayrılıp, çünkü aslında Atatürk milliyetçiliğinin başlangıç noktası hep vatandaşlığa atıf yapan bir milliyetçiliktir. Ben Türk'üm diyen ama etnisiti ne olursa olsun ben Türk'üm diyen, Türklüğü kabul eden, bu toprakları benimseyen ve bu coğrafyada yaşayan ve bir olandır aslında Atatürk milliyetçiliği. İşte ondan ayrılıp maalesef etnik milliyetçiliğe kaydığı bir dönem yaşanıyor. Ve bu ağır bir şekilde yaşanıyor. Ve o dönemde yani Kürtçe konuşmanın yasaklanması, zaten okuma yazma, yani dili öğrenmek, konuşma yasaklanınca hiçbir şekilde mümkün değil. Yani kültürlerinin yasaklanması, her şeyin yasaklanması özellikle tek partili dönemde bunlar gerçekten kabul edilebilir değil.